Çan iki Termik Santrali Çanakkale Yayaköy mevki Çan ilçesinde konumlanan toplam üç yüz otuz megawattlık kurulu güce sahip yerli kömür yakıtlı bir enerji santrali. Santral, ODAŞ grubu bünyesinde bulunan lisanslı iki elektrik santralinden birini, ayrıca grubun toplam kurulu gücünün de yüzde altmış beşini oluşturuyor. Tarihsel açıdan bakıldığında santral yatırımına ilk kez iki bin on dört yılında başlanırken bakanlık kabul işlemleri ve beraberinde ticari işletmeye geçiş de iki bin on sekiz yılında gerçekleşmiş. Çan iki, Türkiye'deki termik santraller arasında en rekabetçi santral olarak gösteriliyor. Bunun da sebeplerinden biri kullanılan yerli kömürün sahip olduğu yüksek kalorifik değer. Birim ağırlık başına kömürün ne kadar enerji üretebileceğini ifade eden bu kalorifik değer, diğer linyit santrallerde kilogram başına ortalama bir doksanlı seviyelerdeyken Çan iki termik santralinde üç kırk sekiz. Aynı zamanda bu santralde kullanılan belli miktardaki kömürün şirketin kendi sahip olduğu maden sahasından çıkartılması, faaliyetlerde maliyet avantajı yaratılmasını sağlayan diğer bir unsur. Ki zaten kronolojik bakımdan ilk önce iki bin on üç yılında bu Çan ilçesindeki yüksek kaliteli maden rezervi keşfediliyor. Akabinde enerji santrali yatırımına da bu kömürü değerlendirme maksadıyla başlanıyor. Ortalama bir linyit santraline göre daha verimli çalışan Çan iki santralinde kapasite kullanım oranları da genellikle yüzde yetmiş beş seksen civarlarında gerçekleşmekte. Üretilen elektriğin satışı noktasında da E Ü A Ş yani Elektrik Üretim Anonim Şirketi ile yirmi Aralık iki bin on yedi tarihinde yürürlüğe konan yedi yıl süreli bir garantili elektrik satış anlaşması bulunuyor. Bu anlaşma kapsamında Çan iki santralinde üretilen elektrik megawatt saat başına elli ila elli beş dolar arasında değişen bir fiyatla satışa konu olmakta. Üretilen elektriğin büyük bir kısmı bu şekilde E Ü A Ş'a satılırken belli bir miktarı da spot piyasada veya çeşitli ikili anlaşmalarla alıcı buluyor. Şu ana kadar bahsettiğimiz konular ışığında Çan iki şirketinin ana faaliyetlerinin elektrik üretimi ve buna bağlı olarak madencilik alanında yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Buna ek olarak şirket son dönemde konsolide finansal yapısı içerisinde ana kredilerini kapatmış ve serbest nakit akışı yaratmaya başlamış. Bunun sonucu olarak da yıllık faaliyet karının yüzde yirmi ila elli arasındaki kısmının gelirleri arttırmaya yönelik olarak enerji sektöründe çeşitlendirilmiş yeni faaliyet alanlarına kaydırma planı söz konusu. Bu çerçevede gerçekleştirilen ilk adımda Venezuela'da faaliyet gösteren bir petrol şirketine yapılan yatırım olmuş. Venezuela Devlet Petrol ve Doğalgaz Şirketi tarafından verilen izinle dört farklı sahadan oluşan üretim bloğundaki yüz yetmiş bir kuyudan petrol çıkartan ve yaklaşık altı yüz milyon varil petrol rezervi olduğu tahmin edilen bir işletmeye Çan iki Termik Şirketi tarafından yüzde altmış virgül dört oranında hisseyle yatırımda bulunuluyor. Tabii henüz yatırım aşamasında olup finansal katkının alınmadığı fakat elektrik üretimi ve kömür madenciliği dışında şirkete yeni bir gelir unsuru yaratma potansiyeli olan bu yeni enerji alanını şirket açısından önümüzdeki süreç için takip etmekte fayda bulunduğunu söylemek mümkün.